Merhaba arkadaşlar. altı Eylül Pazar günü bisikletimle Burgaz yolundan hareket ederek Kızlan'a doğru pedal çevirdim. Daha önce birçok kez bisikletle veya yürüyerek geçtiğim bir parkur. Ne zamandır da gitmemiştim. Bu arada yolumun üstündeki eski bir yel değirmeninde mola verip restoran, kafe olarak hizmet vermeye başlayan değirmeni sizlere tanıtacağım. Bir gün önce kuvvetli bir rüzgar vardı. Bugün içinde rüzgarlı deniyordu ama rüzgar hafifleyince hazırlanıp yola çıktım. Bu sıralar haftada bir kez de olsa bisikletle bir tur atmak, hareket etmek açısından iyi. Burgaz yolundan devam edip Aktepe sitesi yazan tabelanın yanından Kızlan'a giden yola sapacağım. Kızlan arazilerinin içinden geçen toprak bir yol. Her yıl tekrarlanan Akdeniz'den Ege'ye yürüyüşü de bu parkurdan yapılıyor. Yol Kızlan değirmenlerinin olduğu yere çıkıyor. Bu kez yol ayrımına yan yollardan giderek yeni oluşan sokakları, yerleşimleri görmüş oldum. Arka arkaya siteler uzanıyor. Yenileri de hızla yapılıyor. Daha önce defalarca geçtiğim yerleri tanımakta güçlük çekiyorum. Bu kez de öyle oldu. Bütün düz alanlar, yamaçlar buralarda yapılarla, inşaatlarla dolmuş. Maalesef verimli araziler hızla ranta kurban edilmekte. Ülkemizin Ege ve Akdeniz kıyılarında görmeye alışık olduğumuz manzaralar burada da tekrarlanıyor. Kum yolda tekerleğin çıkardığı sesler güzel oluyor. Kimseler yok. Düşüncelere dalarak yol alıyorum. Doğanın en kurak zamanları, yağmurlara kadar böyle artık. Kızlan değirmenlerin olduğu bölgeye geldim. iki bin dokuz yılında kaymakamlık tarafından restore edilen değirmen turizm amaçlı hizmete girdi. Özcan Yılmaz Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin uygulama alanı olarak hizmet verecek. Restoranda sabah kahvaltısı ve öğlen yemeği her zaman var. Deneyimli aşçıların hazırladığı yerel tatları burada tadabilirsiniz. Akşam yemekleri rezervasyonla oluyor. Fiyatların uygun olduğunu söyleyebilirim. Bu arada okul müdürü Hayriye Şatır, tanıdığımız bir arkadaşımız. Şehit Ersoy Yorulmaz Lisesi'nde birlikte çalıştım. Başarılı, çalışkan, öğrencilerin sevdiği bir kişiydi.
Geceli gündüzlü, özverili bir çalışmanın sonunda bu projeyi yaşama geçirdiler. Bildiğim kadarıyla ülkemizde ilk kez bir uygulama restorantı açılmış oldu. Öğrenciler burada bir tecrübe kazanırken tarihi bir yapıda korunmuş olacak. Dediğim gibi temizlik ve güvenilirlik açısından memnun olacağınız bir mekan var. Datça Kaymakamlığı, Milli Emlak ve Datça Milli Eğitim Müdürlüğü, Özcan Yılmaz Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin katkılarıyla, çalışmalarıyla bu proje yaşama geçirilmiş oldu. Kızlan Değirmenler bölgesinde arka arkaya sıralanan altı değirmen var. Bunları zaman zaman tanıttım. Bu ilk değirmen hazineye ait olduğu için iki bin dokuz yılında Datça Kaymakamlığı tarafından restore edildi. Restore çalışmasında Datça'mızın tanınan ustalarından, yerel ustalarından Ergün Usta bu işin başındaydı. Görüldüğü gibi buraya uğramanız bir yel değirmeni içindeki aygıtları tanımak, bu nostaljik ortamda dinlenmek, yemek yemek açısından sizler için de güzel bir ziyaret olacak. Evet. Burada altı tane değirmen var bu şekilde. Burada yerleşik olan Rumlar tarafından çalıştırmış zamanında. Daha sonra mübadele ile buradan gittiklerinde Türkler almış. Bir müddet onlar çalıştırmış. ellili yıllarda motorların çıkmasıyla birlikte bu değirmenler artık işlevini yitiriyor. Bu bölge rüzgar olan bir bölge. Birbirine benziyorlar yapı olarak, mimari olarak, büyüklük olarak. İlk çalışan değirmenlerden birisi buymuş. Değirmenin alt katı o yıllarda değirmene buğdaylarını getirenlerin eşeklerini bağladıkları yermiş. Şimdi restore edilerek değirmen, restoran ve kafenin kapalı kısmı olarak hazırlanıyor. Değirmen yaz kış hizmet verecek. Bugün burada çalışan gençlerimiz Selim, diğerleri kimdi isimler? İsim söyleyin.
Berfin.
Velat. Cebrail.
Evet, değişik bölgelerden gelmiş çocuklarımız burada çalışıyor. Burası uygulama alanı değil mi? Turizm Lisesi'nin.
Evet efendim, uygulama alanımız.
Ne güzel, ne güzel.
Değirmenlerden Kızlan'a doğru gidiyorum. Yan taraftaki tepede yel değirmenleri arka arkaya sıralanıyor. Tepeden manzara da güzel. Köyler mahalle olduktan sonra yapılaşma oldukça arttı. Kızlan da bunlardan biri. Bir münevver teyzemiz vardı. Geçenlerde vefat etti. Ne zaman buradan geçsem onu yan taraftaki bahçede çalışırken görürdüm. Nur içinde yatsın.
Reşadiye Mahallesi'ne giriyorum.